Merhaba, Zodyak'ın en torpilli burcu olan Oğlak Burcu. Neden? Çünkü ben Oğlak'ım. <laughs> O yüzden kendi burcumla ilgili inanılmaz olumlu haberler almayı diliyorum. <laughs> Kötü bir şey olmasın lütfen. Ee, şaka bir yana Oğlaklar ve yükselen Oğlaklar, günah keçileri, canlarım, en sevdiklerim. Umuyorum bu ay için bize, ki bu ay bizim ayımız biliyorsunuz. yirmi bir Aralık'tan itibaren değil mi bizimle ilgili oluyor Oğlak? Oğlak Burcu'na giriyor değil mi? Fatih Hocam.
Şimdi Oğlak, e, şimdi Satürn geçişiyle çok zor bir üç yıl geçirdi Oğlaklar. E, tabii
Yok, onu anlatamadım ben. Hayır, Oğlak Burcu'na yirmi bir Aralık'ta giriyor değil mi?
evet.
Heh. Bu ay, yani şu an tam Oğlak içindeyiz. O yüzden bence güzel şeyler bekleyecek gibi geliyor. Zaten gezegenimiz efsane. Neler yaşattı dünyaya. Şimdi umuyorum bu ay bize bakalım neler olacak, neler bitecek. Fatih Hocam bize anlatacak, ifşa edecek. Biz de anlatacağız. Çok uzun bir giriş yaptım. Torpilimi kullanıyorum. Anlat hocam, gönder gelsin.
Evet, e, sevgili Elif'ten dolayı Oğlakları biraz torpil geçelim. Hatta Elif'e çok güzel bir torpil geçelim. on üç Ocak onun doğum gününde e, çok,
Hocam yani ödeme olarak, yani ben bunu alıyorum sonuçta ödeme olarak.
çok, çok, çok güzel bir e, yeni e, yaş olsun sevgili Elif'e.
<laughs>
E, diledikleri ne varsa e, gerçekleşsin.
Çok teşekkür ederim.
E, yeni yaşından e, beklentileriyle buluşsun, kendiyle buluşsun e, diyorum.
Amin. İnşallah.
E, Happy birthday Elif diyorum.
<laughs> Happy birthday. Evet hocam. Gönder gelsin.
Ve, ve e, bu ay yükselen oğlaklar ve güneş oğlakları neler bekliyor? E, yükselen oğlakların kişisel konularıyla ilgili e, alanda çok büyük bir yeni ay gerçekleşecek on üç Ocak'ta. E, çok sabırsız, çok taşkın hissedebilirler. E, oğlaklar inatçılıklarıyla ve dirençleriyle ünlü kişilerdir. E, ve çok zor, bu işin içinden geçemiyorum, bu işin altından kalkamıyorum dedikleri enerjilerden çok şaşırtıcı bir şekilde Plüton'un sayesinde geçecekler.
İnşallah.
E, gökyüzünde yaşanan e, toprak üçgeni de onlara çok yardım edecek. Özellikle aşk ve yaratıcılıkla ilgili uzun süredir yalnız olan yükselen oğlaklar için e, sürpriz aşklar oluşabilir. E, ama şunu unutmamalılar, e, uzun süredir yaratıcılık ve aşk alanlarında hareket eden Uranüs onları e, çok gergin, e, çok e, değiş, e, enerjiyle değişime zorluyor, yenilenmeye zorluyor ve Mars'ın oradaki hareketi ve Mars-Uranüs kavuşumu nedeniyle e, aşkla ilgili e, çok savunmacı da olabilirler ama aşkla ilgili çok destekleniyorlar. Özellikle yirmi bir Aralık'ta başlayan Jüpiter-Satürn kavuşumu gelirleriyle ilgili çok ciddi hareketlilikler yaratacak iki buçuk yıl. Onlar birer e, işkoliğe dönüşebilirler. Oğlaklar zaten hayatlarını çalışmak, başarı ve birincilik üzerine oynayan insanlar ve e, sevgili e, Elif gibi arkadaşlarım için çok şanslı bir e, yeni ay gerçekleşecek. yirmi sekiz e, Ocak'ta ise e, yükselen oğlakların borç e, alanlarında bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay e, gelir gider eşitsizliği gibi konularda e, bırakmak istediklerini bırakmalarını sağlayabilir. Ne dedik? Yeni aylar başlangıç enerjileri, girişimlerle başlangıçları destekleniyor. Oğlaklar zaten çalışmayı, kazanmayı seven burçlar. E, boynuzlu bir burç, Oğlak burcu, direncin çok geliştiği bir burç ve e, yirmi sekiz Ocak'ta da e, bırakacakları her şeyi bırakmaları lazım. Direnmemeleri lazım. Böylelikle e, Şubat ayı e, onlara daha selametli gelecek. Şubat ayında e, yükselen Oğlak ve Güneş Oğlaklarla görüşmek üzere.
Ah, doğuştan ırgatlığı seçmiş sevgili burçtaşlarım. <laughs> Umuyorum Şubat ayında çok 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 daha güzel haberlerle tekrar sizinle beraber oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.